Merhaba, C R M tesis rezervasyonları nasıl oluşturulur? Birlikte inceleyelim. Restoran, tenis, plaj, çocuk kulübü gibi rezervasyon yapılabilen tesisler, kuruluş, otel ayarları menüsü altında bulunan otel tesis tanımları ekranı üzerinden öncelikle programa kaydedilmelidir. Örnek bir tanım yapılmak istendiğinde öncelikle fotoğraf bilgisi sağ alt köşede bulunan artı butonu ile eklenebilir. Tesis tipi seçilmek istendiğinde eklenebilecek tüm tesis tipleri bu kısımda yer alacaktır. Restoran dışında tenis, fitness, aktivite, plaj, su sporları gibi rezervasyon yapılabilen tüm tesisler eklenebilir. Hemen altında tesis ismi yazılabilir. Tanımlama eğer bir çocuk kulübü olsaydı kutucuk mutlaka işaretlenmeliydi. Bu tesis için hangi tarih aralığında rezervasyon alınabiliyorsa başlangıç ve bitiş tarihi belirlenebilir. Sağ tarafta ödeme planı yer alacaktır. Bu tesisten bir harcama yapıldığında misafir folyosuna hangi departman ve gelir grubu ile charge edilmesi istenirse seçim yapılabilir. Varsa yetişkin ve çocuk veya birim fiyatı bu alandan belirlenebilir. Hemen yan tarafta bulunan döviz kısmından para birimi belirlenebilir. Yazılan ücretler belirlenen para birimi ile fiyatlandırılmış olacaktır. Tesiste bulunan toplam paks ve masa sayısı bu kısımdan belirtilebilir. Tesisin kapalı olduğu günler varsa bu kısımdan seçilerek rezervasyon oluşturulması engellenebilir. Açılış kapanış saati belirlenebilir. Oda başı maksimum kullanım hakkı, dönemde maksimum kullanım hakkı, dönemdeki gün sayısı, seans başı maksimum kullanım hakkı belirlenmek istenirse bu alan kullanılabilir. Tanımlanan tesise kaç gün öncesine kadar rezervasyon alınabiliyorsa gün bilgisi bu kısımdan yazılabilir. Tanımlanan tesisin ücretsiz olduğu pansiyon tipi varsa seçilebilir. Örneğin misafir her şey dahil pansiyon tipi ile konaklıyorsa bu tesis ücretsizdir şeklinde bir tanımlama yapılmak istenirse bu kısımdan ilgili pansiyon tipi seçilebilir. İkinci kısımdan menü tanımlaması yapılabilir. Özellikle restoran tanımlamasında kullanılmaktadır. Varsa menü tanımı bu alandan yapılabilir. Mekanlar kısmından masa tanımlaması yapılmaktadır. Masanın adı, maksimum kişi sayısı yazılarak tanımlama yapılabilir. Eğer istenirse masa fotoğrafı da eklenebilir. Rezervasyon oluşturulurken masa seçimi zorunlu olsun şeklinde bir tanımlama yapılmak istenirse ödeme planı ekranına gelinerek masa seçimi zorunlu parametresi aktif hale getirilebilir.
Seans kısmına gelinerek tesise rezervasyon alınabilecek saat aralıkları belirlenebilir. Özellikle spa, fitness gibi tesisler için daha çok kullanılacaktır. Servisler kısmından ise hizmetler tanımlanabilir. Yine daha çok spa için kullanılan bir alandır. Örneğin kese köpük, masaj hizmetlerinin fiyatı ve dövizi tanımlanabilir. Menü iki kısmından yeniden menü içeriği tanımlanabilir. Mobil kısmı ise tesiste mobil aplikasyon kullanılacaksa tanım yapılmaktadır. Yapılan tüm tesis rezervasyonları otel tesis rezervasyonları kısmında görüntülenecektir. İstenirse tesis adına göre de görüntüleme yapılabilir. Bugün, gelecek tarihli, geçmiş tarihli, atanmamış yani masa numarası verilmemiş, pasif durumda olan rezervasyonlar ve hepsi bu kısımdan görüntülenebilir. Artı butonu ile yeni bir tesis rezervasyonu oluşturulabilir. Sadece restoran rezervasyonları için ayrı bir ekran bulunmaktadır. Restoran rezervasyon listesi kısmından restoran için yapılan rezervasyonlar görüntülenebilir. Bir tesiste rezervasyon oluşturulurken Guest Relation ekibinin misafir adına da rezervasyon oluşturabileceği gibi misafirler de online rezervasyon oluşturabilir. Öncelikle otel tarafında nasıl oluşturulacağını inceleyelim. Rezervasyon oluşturulurken tanımlanan tesis tipi ile ilişkili alanlar doldurulmalıdır. Örneğin restoran için hizmet alanının seçilmesi zorunlu değildir. İlk olarak rezervasyon tarihi seçilir. Rezervasyon oluşturulmak istenen tesis eğer tesise göre varsa seans saati yazılabilir. Hizmeti yani tanımlanan tesis için bir hizmet tanımı varsa seçilebilir. Yoksa seçilmeden de devam edilebilir. Ayrıca bir hizmet fiyatı varsa rezervasyon oluşturulurken de belirlenebilir. Rezervasyonun durumu belirlenebilir. Ödenmez olma durumuna göre işaretleme yapılabilir.
Sağ tarafta rezervasyon bilgisi seçilir. Rezervasyon filtrelenerek bu alandan seçilebilir. Mail, telefon ve misafir adı rezervasyon kartına göre doldurulacaktır. Rezervasyon manuel olarak fiyatlandırılmak istenirse buton aktif hale getirilerek manuel bir fiyatlandırma da yapılabilir. Kişi sayısı belirlenebilir. Uygulanacaksa tutarsal veya yüzdesel indirim tanımlanabilir. Daha sonra masa seçimi yapılabilir. İletişim için ayrı bir mail veya telefon numarası tanımlanmak istenirse bu kısımlar kullanılabilir. Son olarak rezervasyon ile ilgili genel bir not eklenmek istenirse notlar kısmı kullanılabilir. Bu bilgilerle kaydedildiğinde rezervasyon oluşturulmuş olacaktır. İstenirse rezervasyon kaydedildikten sonra da seçili satır için üst kısımda bulunan ikona tıklanılarak rezervasyona masa numarası da verilebilir. Misafirin tesis rezervasyonlarını kendisinin de oluşturabileceğini iletmiştik. Rezervasyon veya konaklayan listesi eylemlerinde bulunan online misafir işlemleri eylemiyle misafire restoran ya da spa rezervasyonu için S M S ya da e-mail ile link gönderilebilir veya uygulamayı şimdi aç butonu ile misafir adına yine Guest Relation ekibi de rezervasyon oluşturabilir. Oluşturulan rezervasyonlar yine tesis rezervasyonları ekranında listelenecektir. Bu menü online misafir işlemleri ile bağlantılı bir menüdür. Yani iki menü içerisinden de tanımlama gerçekleştirilebilir. Misafirleriniz online rezervasyon sayfasındaki check-in butonuna tıklayarak voucher numarası veya doğum tarihini, adını ve check-in tarihini yazarak giriş yapabilir. Sizin sunduğunuz diğer hizmetler için de taleplerini online olarak iletebilirler.